Merhaba. Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin televizyon programı Söz Milletin bir yaşını doldurdu ve televizyon, internet derken artık radyo programı olarak da yayında. Sözü daha fazla uzatmadan Türkiye Küçük Millet Meclisleri ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olan bitene ve sivil topluma bakalım.
1 Eylül'de Başbakan Davutoğlu Meclis Genel Kurulu'nda yeni hükümet programını okudu. Programa ilişkin görüşmelerse 4 Eylül Perşembe günü gerçekleştirildi.
Davutoğlu'nun hükümet programı öncekiyle benzer. Yeni anayasa ve çözüm sürecinde kararlılık. Paralel yapıyla mücadele de ilk kez hükümet programına girdi.
Milli güvenliği tehdit eden bu yeni vesayetçi yapıya veya başka adlarla ileride çıkabilecek yapılarla hesaplaşmayı sürdüreceğiz.
Başbakan taraf haline gelen diyerek bazı yargı mensuplarına dikkat çekti.
Sayın Başkan, değerli milletvekili. Bu vesileyle yargı üzerinde kurulmak istenen vesayetlerin yok edilmesi, yargının milletin yargısı olması için yapılması gerekenleri tereddütsüz yapmak hükümetimizin ana öncelikleri arasında yer alacaktır.
Çözüm süreci de ilk kez hükümet programındaydı.
62. Hükümet olarak bizler Türkiye'nin kaderini değiştirecek kardeşlik projesine dört elle sarılmaya devam edeceğiz. Artık devlet politikası haline gelen çözüm sürecini daha güçlü bir şekilde sürdürmeye, çözümün ivedilikle sağlanması için gerekli olan yeni yöntemleri devreye sokmaya ve toplumun her kesiminin bu sürece sahip çıkması için gerekli çalışmaları yapmaya devam edecektir.
Erdoğan gibi Davutoğlu da yeni anayasa sözü verdi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yeni Türkiye sivil ve demokratik yeni anayasası ile yönetilmelidir.
HDP'liler programın yeni Türkiye söylemini yansıtmadığını, var olanı sürdürmeye yönelik olduğunu iddia ettiler. Ama en çok da çözüm sürecine yönelik atılacak adımlar vardı gündemlerinde.
Sayın Öcalan'la 1,5 yıldır sürdürülen diyalog sürecinin taraflar arası bir müzakereye dönüşmesi gerekmektedir. Görüşmeleri kayıt altına alacak bir sekreteryanın oluşması öncelikli beklentilerimiz arasındadır.
Ve MHP Grup Başkan Vekili Yusuf Halaçoğlu konuştu.
Hükümet açık bir şekilde ülkemizin güvenliğini ve çıkarlarını sağlayamamaktadır. Açıkçası açılım politikasının başarısızlığa uğraması halinde uygulanacak bir politikası yoktur.
CHP afişleri de kullanarak eleştirdi hükümet programını.
Esma El Bilteci'ye yüreği yanmayan var mı? Ali İsmail Korkmaz'a yüreği yanmayan var mı?
Valileri, emniyet müdürlerini, hakimleri, savcıları, bütün bunları paralel yapının isteğiyle tayin etmediniz mi siz?
Paralel yapı tartışması üzerinden hükümetle muhalefet karşı karşıya geldi. Başbakan Yardımcısı Arınç şöyle konuştu.
Bir devlet vardır. İkinci bir devlete, ikinci bir yargıya müsaade edersek ortada ne AK Parti kalır, ne CHP kalır, ne MHP kalır, ne HDP kalır.
Muhalefetin hükümet programı ile ilgili görüşlerini paylaştığı sırada Başbakanın genel kurulda olmaması da tepki çekti.
Sayın Davutoğlu'nu genel kurulda görebilmiş değiliz. Muhalefet partilerinin ifade edecek görüşler önemli mi değildir? Ya da Sayın Davutoğlu bu programı ben pazartesi günü okudum ama benim programım değil, yazdılar, verdiler, ben de okudum mu demek istiyor, doğrusu merak ediyorum.
Önce güven oyu nedir sorusunun ve ardından oylama nedir ve kaç türlü oylama vardır sorusunun cevabını arıyoruz.
Güven oyu kurulmuş bir hükümetin göreve devam edebilmesi için sahip olması gereken meclis desteğidir.
Bakanlar Kurulu kurulduktan sonra 7 gün içerisinde güven oylamasına ilişkin görüşmelerin başlaması gerekiyor. Güven oylamasına ilişkin olarak süreci başlatan olay ise Bakanlar Kurulu programının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde okunması. Anayasaya göre bu programın okunmasını takip eden iki tam gün geçtikten sonraki gün, Salı ve Çarşamba günü iki tam gün geçmiş şeklinde sayarak Perşembe günü bu Bakanlar Kurulu programı üzerinde görüşmeler açılır. Görüşme yapılır. Ve bu görüşmelerin bitiminden sonra bir tam gün geçtikten sonra yine, yani yine örneğimize dönecek olursak, Cuma gününü bu bir tam gün olarak kabul edersek şayet, Cumartesi günü güven oylaması gerçekleştirilir.
Bu duruma göre tartışmalar bittikten tam bir gün sonrası 6 Eylül Cumartesi oluyor. Yani bu program yayınlandığı gün Davutoğlu başkanlığındaki hükümet en azından AK Partili vekillerin oylarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden güven oyu almış olacak.
Güven oylaması Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğüne göre açık oylama şeklinde gerçekleştiriliyor.
Oylama ise genel kurulun karar alabilmesi için gerekli çoğunluğun olup olmadığının saptanmasında yapılan işleme denir. İşaret, açık ve gizli olmak üzere 3 çeşit oylama vardır.
İşaretle oylamada oy veren oyunu açıkça kullanır ama oyu kayıt altına alınmaz. Genelde el kaldırmak suretiyle yapılır. Başkan ve katip üyeler arasında anlaşmazlık olduğunda ise işaretle oylama elektronik cihazla yapılır. İşaretle oylama yapıldığında kimin lehte veya aleyhte oy kullandığı tespit edilemez.
Açık oylama elektronik oylama cihazıyla yapılır. Oy kullananın adı ve hangi yönde oy kullandığı kayıt altına alınıp tutanağın sonuna eklenir.
Bunun için en sık uygulanan yöntem elektronik cihaz. Yalnız elektronik cihazla oylanabilmesi için bir işin genel kurulun buna karar vermesi gerekiyor. Milletvekillerinin parmak tanıma sistemi var mecliste. Her milletvekilinin parmak izi tanınmış durumda sistemde. Her biri kendi sıralarında bulunan sisteme girmek suretiyle parmak izleriyle orada kabul, red veya çekimser şeklinde oylarını belli edebiliyorlar ve bu belirlenen süre sona erdikten sonra sisteme yansıyor. Bir diğer açık oylama usulü tabi daha tabiri caizse manuel bir sistem. Milletvekillerinin Adlarını, soyadlarını, seçim çevrelerini yazdıkları ve oylarının ne olduğunu yazdıkları pusulaları, kutulara atmaları suretiyle gerçekleşebiliyor. Bir diğer usul de ad defterinin okunması suretiyle. Bu da şöyle gerçekleştiriliyor. Katip üye ad defterini okuyor. Adı okunan her bir milletvekili ayağa kalkıyor ve oyunun ne olduğunu ifade ediyor.
Yani kimin lehte, kimin aleyhte oy verdiği bellidir.
Gizli oylamada ise kimin hangi yönde oy kullandığı kesinlikle bilinemez. Oy kullanacak olana bir zarf ve beyaz, kırmızı, yeşil renkte 3 pusula verilir. Beyaz kabul, kırmızı ret, yeşilse çekimser demektir.
Bu zarfı da oy kutularına atıyorlar ve daha sonra oylama tamamlandıktan sonra zarflar teker teker açılıyor, pullar sayılıyor ve ona göre oylama sonucu gerçekleştirilmiş oluyor.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri sivil toplum ile siyasetin sık sık, düzenli, aracısız, ön yargısız ve sansürsüz diyaloğunu amaçlayan bağımsız, yansız ve özerk yapıda bir sivil toplum girişimi.
Şu an için 22 ilde aktif olan TKMM'ler, yani Türkiye Küçük Millet Meclisleri, meclisin takvimine bağlı olarak çalışıyor. Ekim ile Temmuz arasında her ayın ilk hafta sonu aktif olduğu her ilde sivil toplum örgütleriyle o ilin milletvekillerini bir araya getiriyor.
Türkiye gündeminde öne çıkan bir konu her bir KMM'de, yani her bir Küçük Millet Meclisi'nde genel konu olarak konuşulurken KMM'ler kendi yerel konularını da belirleyip konuşuyor.
Toplantılarda karar alınmıyor. Amaç diyalog. Ama tüm konuşmalar kayıt altına alınıyor. Sivil toplumun ve siyasetin temsilcileri ne diyorsa tutanağa geçiriliyor. Ve daha sonra tüm illerden toplanan tutanakların ortak paydası alınarak her ayın bir ortak payda raporu oluşturuluyor.
Dileyen herkes bu ortak payda raporlarına ve Türkiye Küçük Millet Meclisleri'nin tüm çalışmalarına tkmm.net internet sitesinden ulaşabilir. 6. yılımızı doldurduğumuz şu sıralarda 6 yılın bir raporunu hazırlamaktayız. Bir sonraki programımızda bu raporu sizlerle paylaşacağız.
Söz uçar, yazı kalır. Hiçbir söz boşa gitmiyor. Bütün tutanaklar internette yayınlanıyor. Tüm tutanakların ortak payda raporu da o ay bitmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir basın toplantısıyla kamuoyuna açıklanıyor. Yani hiçbir şey uçup gitmiyor. Dileyen geçmiş toplantılarda neler konuşulduğunu, sivil toplumla siyasetin yaklaşımını tutanaklardan öğrenebiliyor. Bundan sonrası o konu ile ilgili sivil toplum örgütlerinin işi. Bir de kardeş çalışmamız TBMM, Sivil Toplum Ortak Çalışma Grupları veya DDA Denge ve Denetleme Ağı'nın işi.
Merhaba, ben Avukat Mustafa Çinkılıç. Adana Küçük Millet Meclisi'nin hamallığını yapıyorum. Bu kentte yaşayan farklı grupların, farklı örgütlenmiş sivil toplum örgütlerinin o ilde olanlara ve ülkede olanlara dair neler düşündüklerini ve bu anlamda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne görüşlerimizi nasıl ileteceğimiz üzerine çalışmalar yaptığımız sırada milletvekilleriyle belediye başkanlarımızı çağırıp O ay ülkede en önemli konu ne tartışılmışsa onu ülke gündemi olarak tartışmak, yine o ay ilimizde en önemli konu ne ise onu tartışmak üzere hiçbir ayrım gözetmeksizin bu konuları tartışmak istedik. İnsanlar hayatlarında ilk defa kendi karşısında olanların düşüncelerini yüz yüze gördüler. Amacımız ön yargılarımızı dışarıda bırakarak, ön yargısız olarak bir araya gelip bir konuları birbirimize bağırmadan, birbirimize küfretmeden ama birbirlerimizin görüşlerine saygı duyma temelinde tartışmak ve bu konuda görüş alışverişinde bulunmak.
Anadolu Gençlik Federasyonu, kısa adıyla ANGEF, 2007 yılında bir grup idealist genç tarafından kurulmuştur. Federasyonumuz hiçbir dil, din, ırk, siyasi kimlik gözetmeksizin partiler üstü bir duruş sergileyerek Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü savunan ve Türkiye genelinde gençlik projelerine imza atan Ankara merkezli kurulmuş olup gençlerimizin girişimci ruhunu ortaya çıkarmak için sosyal girişimcilik kampları düzenliyoruz. Ayrıca volunteer.org isminde bir sosyal girişimimiz var ve bununla da yurt dışıyla öğrenci değişimi yapıyoruz. Gençlerimizin feyz alacağı, onların bilgi birikiminden faydalanacağı kişileri cuma günleri akşamları federasyonumuza konuk ediyoruz. Gençlerin sorunlarını somut olarak tespit etmek adına Anadolu Gençlik Federasyonu Araştırma Merkezi'ni kurduk. Bununla ilgili 8 internet gazetesi, 1 internet televizyonu, 1 internet radyosu ve bir gençlik dergisi çıkarmaya başladık. Bizim alanımızda çalışmalar yapan STK'ların etkinlik, proje ve duyurularını yayınlamaları için projelist.com adında bir platform oluşturduk. Çalışma ofisimizi ortak çalışma alanı olarak tüm STK'ların hizmetine açtık. Yeni dönemde yepyeni fikirlerin, yepyeni enerjilerin, yepyeni ufukların bizlerle olması dileğiyle. Vire bismillah.
Söz Milletin sonuna geldik. TKMM'ler Ekim ayından itibaren aylık toplantılarına başlamaya hazırlanıyor. Söz Milletin programı da her zaman olduğu gibi Küçük Millet Meclislerinin toplantılarından, meclis gündeminden ve sivil toplumdan haber vermeye devam edecek. Hoşça kalın.